Bazı aşıklar söylüyorlar, kendi beraberinde bize göre kabul ettiğimiz sözler, etmediğimiz sözler beşeri olarak olabilir. Ey cahit zannetme hacına, zekatına biter işin, bir mürşidi kamile varmasan olmaz. Resul'ün cemalını göreyim dersen, bir mürşidi kamile varmasan olmaz. Hakikatte hakkı bulayım dersen, bir mürşidi kamile varmasan olmaz. Bin sene ak kağıdın üstünde kara yoksan, bir mürşidi kamile varmasan olmaz. Her mürşide verme elini, yolunu sarpa urgadır. Mürşidi kamilin yolu gayet asan olur. Mürşid gerek seni sana bildire, mürşid gerek hakka hakka yakın bildiren, mürşid gerek yükün altına gire, mürşid gerek yükünü deviren. Hazreti Gavs'un ve zamanından kendi ustadı şeyhi sen halifesin diye buyurdu. Aman ya şeyh, ben yükümü deviremedim ki karşıdaki devrişin yükünü devireyim. Özür diledi ve Hazreti Şeyh rakabeti küll evli omuzuna olan bir şeyh, ben daha yükümü deviremedim, karşıdaki devrişin yükünü devireyim. Mürşit gerek kreder gibi yol açar, mürşit gerek maneviyette avukat ola hakkını müdafaa eder, mürşit gerek ki ve seni senden ayıra, mürşit gerek hakkı hakka yakın bildiren, mürşit gerek ki manevi talim terbiye ile seni yetiştiren, mürşit gerek tasarruf sahibi olan, mürşit gerek yeşil el ola bu el değil, mürşit gerek görür göz ola bu göz değil, mürşit gerek eşidir kulak ola bu kulak değil, mürşit gerek ki ölmeden öle, mürşit gerek ki müridini ölmeden öldüre, mürşit gerek mutu kalben temutu sırrına layık olan, mürşit gerek mutu kalben temutu sırrına müridini koyan, mürşit gerek müridin hakkını ketmetmeyen, mürşit gerek ki torunda torununa, evladında evladından diye takip etmeye, belki bu kazandı bunun hakkını ketmedip de torununu beklemeyen, mürşit gerek ki ve yerden göğe kadar hükümdar tayin ola, Allah buyuruyor. Sevdiğim kulumun eli elimle, ayağı ayağımla, gözü gözümle, kulağı kulağımla, o kulum ben benim kulum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi kutsi'de bildiriyor. Allah öyle ümmet verecek ki diyor, onlar peygamber olmayacak. Peygamberler, şehitler o ümmetime kıptı edecek. Peygamberler, şehitler o ümmetime çünecek. Malumunuz Allah bildirmiştir ki ya Habibim, sizde sonra peygamber vermeyeceğim, ahir zaman peygamberimsin.
Üzüldü ve üzüntü duyaraktan Cenab-ı Ya Rabbi ya İlahi, ümmetim Ben İsrail kavmi gibi azacak mı yok ya Habibim? Öyle ümmet vereceğim ki ben İsrail peygamberlerin gücünde kuvvetinde ümmet vereceğim. İsa'nın Musa'nın gücünde kuvvetinde ümmet vereceğini Allah bildirdi. Allah'ın o kulları Muhammed ümmetleri olmasa dünyada bizim yaşamamız da olmaz. Belki güneş de doğmaz üstümüze. Belki ay da doğmaz. İnancın nasılsa Allah sana mübarek etsin. Herkesin inancını, imanını kendine mübarek etsin. İtikatını, sevgisini kendine mübarek etsin. Habibin yüzü hürmetine. Çünkü Allah malumunuz her şeye kadirdir, gafur-u rahimdir. Allah'ın rahmeti boldur. Allah Habibini rahmeten alemin olarak bize lütfetmiştir. Allah'ın rahmeti bol. Kıskanma, gücenme, haset etme. Herkes Allah'a yakın olsun. Herkes peygambere yakın olsun. Heya kesinti yapma, kaybet yapma, hor görme, hor atma. Yakışmaz sana. Çünkü Muhammed ümmetisin. Sana yaraşmaz bunlar. Temiz ahlaklı ol. Dilinde salavat-ı şerife kesilmesin. Tevhid meyvesi bitsin kalbinde. Tevhidin meyvesi senden meydana gelsin. Hazreti Gavs'ın bir şeyini arz edeyim. İlk Bağdat'a gitmesinden Bağdat ahalisi bir tas süt gönderiyor. Dolu. Yani içimizde yer yok demek. Hazreti Gavs elin daha ilk gidiyor on sekiz yaşında. Elini uzatıp cennette bir gül kopardı, sütün ortasına dikti götür dedi elçiye. Baktı ki, baktılar cennet gülü. Yani içinizin gülüyüm. Sen tevhid et ki tevhidde kaçanın gülü olasın. Tevhidde kaçmayanın değil. Karınca kararınca. Kimi bu kadar yerde oturur, kimi üst katta, kimi daha üstte, kimi daha üstte. Herkesin nasibi neyse o. Sen Allah'a gitmeye katiyen bir noksanlık getiremezsin. İstediğin kadar gidebilirsin. E bu adam da gitsin, mübarek adam. O da gitsin, o da, o da, o da. Haset ne? Kin ne? Bu hakaret ne? Niçin bir araya gelip de sohbet, muhabbet, tevhid, ibadetimizi yapmaya, niçin birbirimizi sevmeye? Allah sevgisini insana vermiş, nurunu insana vermiş, feyzini insana vermiş, makamı insana vermiş ve Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlak için yaratıldım. Ahlakı insana vermiş, ilhamı insana vermiş, takvalığı insana vermiş.